LegendaryGamingTR'ın başka bir mini game videosuna daha hoş geldiniz. Gene yanımda DatVids'ten Melih var.
Merhabalar. Ben Furnace oldum.
Ben Wood. Aman hangi Wood?
Lan kaç tane bulut var? <laughs> Bir
Ne oğlum, renklisi var, renksizi var.
tane kahverengi var işte.
Burada bak, burada çok belli olurum. Şöyle bir bakınayım ben. Nereye girebilirim ki? Nereye gireceğim oğlum? Girecek yer bulamıyorum. Yok yani. Çok kötü.
Ben de girecek yer bulamıyorum Atilla. Bugün yalnız mısın?
Şimdi, hayır, oraya girmek istemiyorum oraya. İstemiyorum. Bu hayatta bazen istemediğimiz şeyler olabilir. <laughs> Yani chestlerin oraya mı girsem?
<laughs>
<laughs> Ne yapsam ben? Şimdi
Ben çok kötü bir yere pustuğumu düşünüyorum ama evet, canım gitmeye başladı.
<laughs> canım gitmeye başladı.
Evet. Bu kim lan? Bu kim?
Ben değilim bu.
Kitaplık. Ölüyorsun ölüyorsun, gel. Tamam, ben de üstüne duracağım. Canın gidiyor mu?
Kimin?
Senin.
Salak ben. Sana ne diyorum ben?
Sen suda değil misin? Bu sen değil misin lan?
Şu an. Yo.
Sen nesin? Ha, Wood'dun değil mi? Ben seni bookshelf olarak hatırlıyorum hala.
<laughs>
Altında da bir tane bookshelf var.
Sen onunla takılıyorsun.
<laughs> Ben seni o sandım.
Tamam, ben buraya gömdüm.
Ben de çok kötü bir yere saklandığımı düşünüyorum ama idare edeceğiz.
<laughs> Gömdüm ben buraya. Popoyu gömdüm, Toto'yu buraya.
200 saniye kaldı. Bunlar bulamayacak.
Neye? Anam. Anam geliyorlar. Geliyor orada. Anam anam anam, kaçsam mı ne yapsam? Ya ikide bir another shit'te yazıyorsun, kafamı kıracağım ha. Geçen oyunu yazdın.
Bir tane adam yazmıştı ya.
Anam anam adam.
Başka bir güzel gün diye. <laughs>
<laughs> Adam Allah'tan tam zıttıma gitti var ya, yoksa yani sen taklalara geleceksin, hissediyorum ben.
Ben miyim? Ben sudayım lan.
Salak, o daha kötü.
Hayır be oğlum. Bir tane çok güzel bir yere saklandım. Rahat ol. Ben de.
Ha şuradasın işte. Al şuradasın. Köpükler çıkıyor.
Sen neredesin lan?
Aha adam orada. Adam da.
Nerede?
Sen neysin sen?
Furnace. Niye lan?
<laughs> Nereye? Furnace'ın içine mi saklandın?
<laughs> Bir tane <laughs> bookshelf var. Üstüne pustum. <laughs>
Sizin ne biçim bir zihniyetiniz, anlayışınız var anlamadım ben. Ne işiniz var?
Biz burada ilişki.
Ne işiniz var oğlum sizin suda?
Biz burada ilişki içindeyiz oğlum.
Çık çık oradan, çık çık.
<laughs> Neden çıkacağım lan, sen çık.
Sana herif. Allah'ım dur yazayım. Suya bak.
Allah. Allah.
Water water water.
Suya bakın.
<laughs>
<laughs> Sudayım. <laughs> Hep oğlum.
İki amele suda pusuyor.
<laughs>
Gelin al. <laughs> <laughs> Alın beni.
Aha birini gördüm sanırım.
Kaç dakika? 100 saniye.
Kim lan? Türk mü la bu?
Mal.
Türk müsün la? Oğlum Türk çıkmasın burada ya.
Ha.
Hem oğlum bok.
Niye? Niye?
Ya böyle güzel bir soru Türk çıkmasın.
Niye Türkler şey mi? What diyor. Yok bir şey. Takılsın. Allah zıpladım. <laughs> Niye ağzı zıpladım? Çök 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 çök.
Çok oraya çok oraya. Abi 75 saniye kaldı.
Yat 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 yat.
Ya ben biraz ilerleyeceğim ya. Furnace.
Aa, adamı gördüm. Adamı gördüm. Adı dur, atladım ben. Kendimi kurban veriyorum. Kurban veriyorum ben kendimi.
Ben furnace olarak geziyorum etrafta.
Bir tane odun geziyor, takılıyor buralarda ama dur adamın önüne gideceğim.
Neredesin?
Köprüdeyim. Ya adam neredesin, hadi vakit dolu.
Köprüdeyim.
Ula vakit dolu.
Ben geziyorum şu an. Bir evlerin önündeyim ama.
Salak bir fırın gördüm seni, gel.
Neredesin lan?
<laughs>
Nerede? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Wooden planks.
Dur oğlum, adam yok, adamı görürsen.
Abi bir kişi var zaten.
Oğlum herkes geziyor ya. Az önce de şey gördüm, kitaplık gördüm geziyor.
AFK mı lan bu herif?
Yok az önce gördüm, hareket ediyor. Suyu mu arıyor, ne yapıyor bu amele? 2 dakika bekleyemedi. Ne güzel önüne gidecektim işte ben senin.
<laughs>
Ah ah! Sayemde kurtuldunuz bebekler.
Ne oldu? Ne oldu?
Öldürdü.
Sen mi öldürdün?
Ben nasıl öldürebilirim?
<laughs> Tahta oğlum bir kafa mafa atmışındır.
Aptal çocuk.
<laughs> Ben hala yaşıyorum lan.
Dur oğlum, neredesin sen ya?
Allah!
Oğlum biraz önce burada kitaplık yazıydı.
İzleyebiliyor musun?
Aha, aha, birini gördüm.
Alırız arkamda kaç.
<laughs> Gel lan buraya.
Kaç.
Gel buraya ağzını.
Kaç lan kaç. <laughs>
Gel. Allah!
Gel lan gel lan gel Allah Allah'ını seviyorsan gel lan.
20 saniye gel buraya. Gel gel gel. Lan 20 saniye lan, gel lan buraya.
Gel lan bak şurada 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 sağında sağında.
Lan gel lan buraya, gel lan. Gel oraya.
Sağında ay yarak sağda yarak sağda yarak sağda.
Aa, bu ne? <laughs> Aa, bu normalmiş. <laughs> Ya kandırıldım ya. <laughs>
<laughs> Aa ne oldu lan? Aa!
Ne kandırıyorsun lan sen beni?
Ne oldu lan?
Ne kandırıyorsun?
Ben takıldım gene ha. Ne oldu lan?
Devam devam, bir server'a daha girelim, dur.
Neredesin?
Devam.
Bir dakika dur. Ha bulalım tamam. Bak burada 2 kişi var. Burada 4 kişi ama bu girmişler. Burada 8 kişi var.
Nerede?
En sondakine gel.
Gel lan.
Geldin mi?
Tamam.
Evet. <laughs>
Oğlum sen orada sağda deyince orada da odun var. Onu mu dedin sen bana?
Hayır oğlum ben şaka yaptım beni takip etme diye.
Pislik. Orada da bir odun vardı suyun içinde herhalde dedim bu o.
Bookshelf oldum lan.
Fence ne lan?
Ben bu tahta şeyler var ya direk gibi.
Hadi ya.
Çit çit.
<laughs> Çit çit.
<laughs> Ağzındaki.
Çit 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 Ç T N D. Kötüydü.
Şuraya girsem.
Neredesin Fence? Neredesin? <laughs>
<laughs> Sen hani şu raylı yer var ya, gel oraya.
Ben de oradayım, geldim. Ben bu herifim.
Ne? Aa gördüm seni, gel.
<laughs> Gel lan gel.
Gel. Gel la gel la, hadi gel la.
Gel la gel gezek.
Biz kılıç var oğlum elimizde. Elimizde kılıç olduğuna göre öldürebiliyoruz herhalde, ne bileyim yani.
Evet, saldırabiliriz. Aa mezarlık.
Ha tam bizim yerimiz.
Evet, tamam tamam gel gel gel.
<laughs>
Pusalım burada gel. Gel ben şu araya pusacağım.
Ben nereye pussam?
Sen de şu araya pus.
Aa bura, ooo ben yerimi buldum. Baksana beş. Bana bak bir. Vay.
Aa yapma. Pusturmayacağım seni oraya, ben de oraya pusacağım.
<laughs> Uza git lan.
Aha çok güzel gözüküyor lan.
Sağ ol.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs> Yavşama ben geç. Anam ne geldi şuradan, bir şey geldi.
Gel ya gel oğlum, çok şey olma yani. Ben geziyorum. <laughs>
<laughs> Bekle ben de geleceğim, bekle. Neredesin?
Pustum pustum, çok güzel bir yer buldum, pustum.
Salak neredesin bana söyle.
Evdeyim bir tane. Gel gel dur, çıktım dışarıya gel.
Az önceki eve gel, kiliseye gel.
Çit kilise mi? Çit neredesin Çit?
Kiliseye gel, <laughs> kiliseye biraz iman edelim.
<laughs> Namaz kılalım.
Benim bel kıvrılmıyor ama olsun.
<laughs> Çit.
Ah gel lan, nereden? <laughs> Gel buraya.
Benim çok kıvrılıyor lan.
Hadi hadi hadi.
Nereye nereye nereye?
Hadi hadi hadi. Yerde durma, sabit durma.
Benle gel benle.
Hey.
Evet. Çit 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 çit.
Ye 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 bayram kızı el öp diye.
Tek kişi var bro.
Niye tek kişi?
Aha aha buldum lan yerimi.
<laughs> Ben de buldum.
Buldum lan. Pusuyorum. Aa burada ileride karşıda odun var. Karşıda odun var. <laughs> Çok çok güzel yer.
Üzüm bir, ne öyle bir atasözü vardı, neydi? Üzüm üzüme baka baka kararır mıydı? Neydi? Neydi o?
<laughs>
Ben de az sonra şey alacağım. Kitaplık alacağım arkadaşlar.
Çitçiyim nasılsın?
<laughs> Eyvallah kitapçıyım.
<laughs>
Yani kitaplar da rahat girmiş. Kaç tane kitap alıyorsun sen içine?
Vallahi <laughs> günde bir 16 tane alıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Kazançlar iyi mi bari kazançlar?
Vallahi işte son bir teslimat yaptım. Çekin.
Ekmek parası çıkıyordur herhalde.
Daha çok kitap parası.
<laughs> Tabii sen de haklısın yani. Baba mesleği mi?
<laughs> Yani biz ekmek olmadığı için
Sen de şimdi tarih bilginle geliş, sen ne okuyorsun? Tarih misin sen? Ne kütüphanesisin sen? Nesin sen?
ben hepsi var ya.
<laughs>
<laughs> Matematik, geometri.
Var mı içinden manga böyle hentai falan?
Dur dur vereyim bir tane var, bir tane porno şeyi. Seni çözdüm ben, dur. Ama sen çitsin bak.
Ya ben tutamıyorum, önüme koyman lazım. Okuyamıyorum ben.
Önüne koyar açarım da benim de eller yok be.
<laughs> Sen içindekileri bir dışarı böyle fırlat, içindekileri dışarı ve sal gitsin böyle, yere düşenleri okurum ben böyle, açılır elbet bir iki tane.
Al tuturum sana birazdan <laughs> içimdekileri.
<laughs>
Bir tane odun var kapıdan gelip gelip duruyor sürekli. Abi çok güzel pustuk be Cerat. Çıkak lan çıkak, sıkıldım ben.
Aa, anam içinden fırın çıktı. Yuh!
<laughs>
Sen içine kitap harici fırın da mı alıyormuşsun ya?
Gel gel, adam nerede? Çık lan dışarıya. Ha lan git gel.
<laughs> Bana bak oğlum, kitaplık demem vurur geçerim ha.
İki kişi şunlar, iki kişi. Gel tarlaya pusalım lan tarlaya.
İnsan yarattı demem vururum.
Ben tarlaya pusacağım.
İyi, ben de senin yanına pusacağım. <laughs>
Furnace içine girdi. Allah oyunum kastı ha. Tamam neredesin lan?
Anam bu ne?
Önüme niye pusuyorsun oğlum?
Sen <laughs> ne biçim bir yere pustun ya?
Çık lan önümden. <laughs> Boş ver ya, ben sevmedim orayı.
<laughs> Ben.
Ya bu ne?
Aa tam benlik yer lan ana lan. Tam benlik yer.
Allah Allah, oyunum takılıyor.
Hello.
Oyunum. Ha.
Alo, ben tam yerimi buldum lan. Gene çit.
Ben bir yere doğru çıkıyorum ama ben kötü yola düştüm sanırım ya.
Aman deme öyle.
Bir kitaplık olarak işimi yapamıyorum sanırım.
<laughs> Paramı vermiyorlar.
Ay dede gibiyim yemin ederim.
Gel <laughs> az önceki yere gel.
Nereye? Kiliseye mi?
Parti hard yapacağız. <laughs> Kuru kafa falan böyle.
Burada bir tane odun var. Odunla beraber geziyoruz. Gel lan odun.
Yakışır. Yakışır.
Oğlum burada bir tane anvil var. Burada bir tane furnace, bir tane odun. Gel lan halay çekek. <laughs>
<laughs> Evet aynen.
Dur seni duyamıyorum. Kulaklık düştü. Heh geldim.
<laughs> Kulak düştü. Bak yakışıyor muyum ben buraya?
Kulaklık düştü. Neredesin ki?
Ay, <laughs> geri gel. 2 dakika bırakmaya gelmiyor.
<laughs> Geldim. Sudan yukarıya çıkalım. Çıkabiliyoruz mu? Vallahi vay arkadaş
İnsan gibiyiz. Elimiz kolumuz bir şey yok ama yani çıkıyoruz.
ne işlevli yaratığız be.
Ne yaratığı? Yaratık olsak gene iyi. Kanalizasyon boruları bağlıyorlar ya. Burada biz sabit duramayız bize.
Burada durak.
Sakat yani.
Olsun be oğlum. Dünyayı seyrediyoruz.
<laughs> Sen çok cahil bir şey çıktın kitaplık olmana rağmen.
Oğlum be insan da yok ki bir ele tek, bir ele tek, ele tek.
Ne?
Ele tek gelsin alsın.
<laughs> Enek. Anam geliyor.
Aa, geliyor, geliyor.
Geliyor, kaç. Kaç kaç kaç.
Samuel ne yapıyorsun lan? Görmedi bizi. Beni görmedi.
Tamam ben de pustum buraya.
Oğlum beni görmedi lan.
Tamam ben pustum.
Neredesin?
Ağacın arkasına pustum.
Oğlum beni görmüyor şu an. <laughs> Adam var orada, ağaçların orada.
Geliyor. Şuradan şöyle kayarsam ben. Tamam.
Oğlum yukarıya gel, beni görmedi hala.
Seni görmediyse beni hiç görmez bu.
Yanımdan geldi geçti garibim.
Adam da <laughs> göz adama göz vermemişler ya.
Adama Allah göz vermiş, gerisini göz
Koy vermiş. <laughs>
boyu da vermemiş. Verse gene yüzü.
Durduramayacaklar halkım.
Bu espriyi yaptım ya, artık bir şey de istemem. Ben buraya pusacağım.
Ha, pusarsın.
Üstüme çık, üstüme.
Hadi lan çıkarım ben. Çıkarım.
Şimdi çık, üstüme çık.
Çişim geldi.
Aa bitti. <laughs>
Evet hadi kapanışı yapalım.
Yavaştan. Bir tane daha oynayalım, öyle yapalım lan. Biraz uzun video olsun. Hep kısa kısa olmuyor.
Salak sen, senin gibi ben kalitesiz mi çıkarıyorum? Ya hadi gel girelim.
Ben sokacağın lafı. Evet. Adamlardan göremiyorum hangisi.
Açıl anam kızlar gene burada. Açın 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 kızlar, açın açın yolu.
Aa şurada iki. Bak bir kişi girmiş şuraya, distrike.
Nereye? District 4 mü?
Sanırım bir dakika dur, girme de. Bak şu 4 kişi girmiş otele.
Sağdaki mi?
Otele gel.
Otel. Otele gel otele 1 lira.
Otele gel, otele. Duş dahil 50 dolar.
Oo. Crawling'den size indirim.
Crawling is.
Pardon, Crawling bendim.
Evet. <laughs> Benden size indirim.
<laughs> Piçandan <laughs> Piçandan bir indirim geldi.
<laughs> Duş dahil 50 dolar.
Öyle demesene ya.
Garı var lan, garı garı.
Karı dal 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 dal. Anam ben neyim?
Aha. Glowstone lan.
Working bash ne oğlum?
Ben Glowstone'um. Sen şeysin, crafting table'sın sen.
Hay aklıma ay.
Neredesin? Ben tepeye doğru çıktım. Gel lan gel crafting, bak ben Glowstone'um, arkandayım.
Salak. <laughs> Crafting'im benim.
Gel.
Glowstone'um.
Burada adam burada. Kaç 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 kaç.
<laughs> Topuk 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 topuk.
Aha yanlış yol, yanlış yol. Fuck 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 fuck.
Kötü yol kötü yol.
Alevlerin içine pusalım.
<laughs>
Yanıyorum, yanıyorum.
Valla buraya otursak mı acaba?
Buraya oturalım mı? Gel gel.
Gel gel bura benim, ben her yere olabilirim.
Sana zaten her yer, sana her yer pusma.
<laughs>
Sana her yer trap. Burada ne yazıyor? Tips are are are.
Tamam sen burada dur.
<laughs> Ben de yanından pusayım bari.
<laughs>
I'm Glowstone.
Salak aptal şapşirik mal geri zekalı. Ha ışıkları yaktın.
Yaktım yaktım. Farları açtım, farları.
<laughs>
Adamı gördüğünde kaç, tamam mı? Adamı gördüğünde kaç.
Yani Glowstone'un burada ne işi var? Hadi onu geçtik, Glowstone'un yanında.
İşte mutfak. Mutfak. <laughs> İşte lambalar yanmıyor. Ben de işte burada ışık vaziyeti görüyorum. Senin işler nasıl gidiyor?
Sen jeneratör görevi görüyorsun orada. <laughs>
Senin işler nasıl gidiyor? Var mı sana alet yaptıran?
Ne bileyim hiç valla sopa koyan falan yok yani. İşler hiç düz gitmiyor.
Var mı sana bir alet yaptıran, kılıç, pickaxe yaptıran?
Hiç yok artık, hep satın alıyorlar. Millet hazırcı olmuş.
İşte AVM'ler açıldıktan sonra böyle oldu ya.
Geçen şeye katıldım, eylemlere katıldım. Az daha ölüyordum <laughs> yani.
<laughs>
Ya alev alev sıktılar üstüme.
Aha, what the fuck, ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Thomas. Ne oldu lan? Biri trolledi.
Bitti, kazandık. <laughs>
Şeye gel, şeye. Town Square var bak. 3 kişi var. Aa boş. 4 kişi var bak, gel ona. 5 kişi oldu, gel ona.
Tamam tamam anladım.
3 kişi oldu, 7 kişi oldu, gel ona. <laughs> Ay. İyi oynadık bugün ya.
Salak bir video.
Ya. Olsun be oğlum.
Daha ben bir videodan çekeceğim oğlum.
Bugün ayın 11'i. Bunu ne zaman yükleriz?
Ayın 16'sında.
Oha.
<laughs> Oğlum biliyorsun durumu işte, Allah Allah. <laughs>
Oğlum ben yükleyeyim lan bari. Sen yükleme.
Kurtları dökmeye gidiyoruz.
<laughs> 10 gün 10 gece gerdek dahil.
<laughs>
Her şey dahil düğüne gidiyor.
Full kombinasyon bedava açık büfe falan.
Yani.
Ne demişler, ne olursan ol.
Neredesin lan? Neredesin Crowley? Aha tipini siktiğim. Gel gel benle gel benle.
Salak kendi tipine bak sen aptal.
Oğlum ben gene zırhlı mırlı Spartaküs gibi adı. Aha Furnace oldum.
Bookshelf ya.
Ben bak ben zıplıyorum.
Furnace mı? Gel gel gördüm bak bak benim bu.
Oldum, ben zıplıyorum.
Gel. <clears throat> Ben biliyorum harita, gel. Ben ezberledim haritayı, gel.
Ben bilmiyorum sanki. Gir, gir.
Gel gir şuraya, gir şuraya.
Nereye gireyim?
Pardon benim <laughs> girmem gerekiyordu.
Oğlum ben Furnace'ım lan.
<laughs>
Gir şuraya diyor ya. İyi ben şuraya masanın üstüne pusayım. Gel gel yanıma gel yanıma. <laughs> Masanın üstüne gel.
Gel lan şuraya gel, ben seni yerleştireceğim, gel. Gel. Tamam sen şuraya gir.
Nereye gir?
Çık üstüme. <laughs>
<laughs> Sen bir dur da üstüne çıkayım. Sen bir yerleş. Çık. Çıktım. Çıkamadım. Çıktım. Çıkamadım. Çıktım.
Ne çıkarsın üstüme çıkar.
Çıkamadım. Çıktım.
Tam.
Fuck you. Ben yatacağım biraz ya.
<laughs> Kardeş 150 falan olduğu zaman bir şöyle etrafa bakmaya bir çıkarız şöyle.
150 değil ya, 200'e çıkalım bir dolanalım gelelim ya. Hava alalım oğlum. Burada ben furnace olarak yakıyorum etrafı, çok kötü oluyor ya.
Bir tur atalım, bir ne volta mı atalım, ne atalım?
Ha, sana günde çok kitap giriyor mu?
Şimdi bak kardeşim, ayrıntıya pek girmek istemiyorum ama bizim işlerde bu aralar fesat. Açtılar evleri, yol kenarından almıyorlar yani. Ben kaçak kitap satıyorum.
Oğlum kitap okuyan kalmadı lan.
E5'in yanında kaçak kitap satıyorum. Kimse almıyor.
O ne lan öyle korsan kitap satıyorsun bu. Sende var mı sende şey Pakize'nin son kitabı?
Onu şey yaptım. Sen ne yaptığımı iyi biliyorsun.
Yıka beni.
O yasaklandı, devlet yasakladı o kitabı.
Şey var mı sende? Şu en son çıkan var ya. Neydi o?
Şu şeyi diyorsun, şeyi.
Şey portakalı.
Ne portakalı?
Bir şey portakal diye.
Altın portakal.
Sen ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Görüşürüz. Ben gidiyorum.
<laughs> Ciao, hadi gel. Dur arkamdan gel, ne olur ne olmaz. Ben çok dikkat çekmem.
<laughs> Hiç çekme. Yürüyen bir kitaplık hiç çekmezsin.
<laughs> Sana bak. Ulan furnace daha kötü.
Yürüyen bir ocak gene mantıklı geliyor be oğlum. <laughs>
Ah, kendime yer buldum.
Adam nerede?
<laughs> Tamam.
Adam nerede adam?
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim.
Şurada burada. Ne yapıyorsun lan? Ah, geliyor geliyor.
Kaç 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 kaç.
Geliyor. Amına sikeyim geliyor. Gelme gelme.
Koşamıyorum, yerimde zıplıyorum mal gibi koşuyorum diye.
Bıraktı beni bıraktı.
Anam bana geliyor.
<laughs> Kaç.
Uy! Uy!
Kitaplık kaç, geliyorum kitaplık.
Uy! Uy! Uy!
Kitaplık neredesin?
Gel al köprüye gel. <laughs> Köprü altı, köprü altı gel.
Köprüde.
Ben böyle koşturuyorum burada.
Yiyorsa al. Aha geliyor. Beni bıraktı, peşinden geliyor.
Beni bırak sen git.
Bir adamın arkasındayım.
Allah! Arkamdan utanmaz hala takip ediyor.
Oğlum sen adamı takip ediyorsun.
Yok oğlum, o beni takip ediyor. Ben böyle 10 dakika koştururum, hiç acımam. Uh-oh.
Biriyle savaşıyor lan bu. Hep doğada bir insanla bir kitaplığın savaşını izliyorsunuz.
O ben hazır kaçayım madem, hadi.
Doğada bu tür şeyleri görmek sık. Neredesin lan?
Zahlandım.
Zahlandın mı?
Hea.
Ha bak bak. Adam sana yaklaştığında şu kılıçla bir tane vur. Kılıç uçuruyormuş. Knockback'i var.
Oh shit. Man. Titreme geldi, titreme.
60 kalmış.
Aha lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ne?
Ne gez? Adam geliyor. Kaç kaç kaç, adam geliyor. Ben seni izliyorum şu anda kütüphaneden. Kaç, o tarafa gitme. Öküz nereye gidiyorsun?
Ne?
Gel geri gel, az önceki yere gel.
Geliyorum.
Bak önündeki kitaplık benim. <laughs> Şu.
Hangisi? Bu mu?
Ha.
Lan korktum lan korktum ha. Büyük gibi şeyler yapma. Ben adam bekliyorum. Gelince sana söylerim.
Bana ne söyle, ben oturuyorum artık. Göt büyüteceğim burada. <laughs>
Terbiyesiz.
Ha orada dur. Hiç dikkat çekmezsin.
Aa! Düştüm. <laughs> Fuck ya.
<clears throat> Bu X point ha saniyeymiş.
Sen 7 saniye.
Tamam lan biliyorsun.
Aa, burada bir tane fence var.
Ben değilim o ya.
Nerede?
Anam.
Ya? Adam nerede? Nerede lan bu? Atilla yaşıyor mu?
<laughs> Yok şu an kitap gibi olduğum için pek yaşıyorum sayılmaz.
Evet. Vurayım dedim.
<laughs> Gel bir tur. Aa, adam adam adam. Adam! Aa!
<laughs> Ulan be, yazıklar adama.
Suya atladı.
Yemin et.
Şimdi geldi çıktı ağzına şimdi geliyor.
Bana mı geliyor?
Aa salak köprüden geçiyor. Köprüye gidiyor. <laughs> Köprüye gidiyor.
Bahsettir, beni görmedi, beni görmedi, gidiyor. Gel be, gel be. Ben pustum.
Sen <laughs> pustun mu?
<laughs> Pustum ben, pusak.
Sen nerede pustun?
Ben bir tane yolun ortasına pustum. <laughs>
Vay hiç dikkat çekmiyor. Dur. Hazır.
Vallahi adam beni görmüyor lan. <laughs>
Dur neredesin? Ben seni görürüm şimdi.
Bak, <laughs> görüyor musun beni? Bak bak bak, arkandayım. Sağa dön, sağa. Bak zıplıyorum bak.
Hadi lan.
Bak arkana bak.
Hani <laughs> Allah. Şurada zıplayan bir mal bir <laughs> şey var ama eşya var.
Eşyam var. İsim şehir hayvan eşya. <clears throat> Gel. Aa, bana doğru geliyor bu. Öl.
Ne?
GGVP easy. Evet.
GG. <laughs>
Benim çok kötü uykum geldi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bana ve Melihlerin kanalına subscribe olmayı unutmayın. Kanallarımız açıklama kısmındadır. Serilerin devamı için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bize tekrar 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 subscribe olmayı unutmayın.
Atilla'ya geçeceğiz.
Görüşmek üzere.
Atilla'ya geçeceğiz.
<laughs> Rüyanda görürsün.
Gördüm zaten bir kere.
Ve ciao.